Havaların ısınmasıyla birlikte ortaya çıkan sivrisineklerden kurtulmak çok da zor değil. Doğal yöntemler ile sivrisinekleri uzaklaştırmak mümkün. İşte sivrisineklerden kurtulmanın doğal yolları. Sivrisineklerin en sevmediği kokular: lavanta, portakal, limon, adaçayı, karanfil, okaliptus, defne, reyhan, sarımsak, soğan, sirke ve biberiye. Sivrisinekler koyu renkleri sevdiğinden koyu renkli elbise giydiyseniz sizin yanınıza daha çok uğrar. Bu yüzden açık renkli giysiler tercih etmelisiniz. B ve C vitamini yönünden zengin besinler sivrisineklerin çok sevmediği gıda gruplarındandır. C vitamini suda eriyebilen bir vitamin olduğundan vücutta birikmez. Fazla terlemeyi önler, sivrisinekler de bundan hiç hoşlanmaz. Bu yüzden B ve C vitamini tüketmelisiniz. Fesleğen, reyhan ve karanfil kokusu sivrisinekleri uzaklaştırır. Cam önüne koyabileceğiniz bu bitkileri yakınınıza koymanız daha etkili olmasını sağlar. Sivrisinekler daha çok terli insanlara ve ayak kokusu problemi yaşayan insanlara gelir. Uyumadan önce duş almak bu davetsiz misafirlere karşı koruyabilir. İçinde sirke dolu bardağı cam önüne koyarsanız güçlü kokusu sinekleri yaklaştırmaz ve içeri sokmaz. Sivrisineklere karşı etkili yöntemlerden biri de soğan ve sarımsak. Amerika'da yapılan araştırmalarda sivrisineklerin sarımsak ve sarımsak yağı olan yerlere yaklaşmadığı kanıtlandı. Nane tıpkı fesleğen gibi mutfakta ve sivrisinek kaçırmada işe yarıyor. Sivrisinekleri kaçırmasının yanı sıra nane sivrisinek ısırığına iyi geliyor. Sivrisinekleri kovmak için nane ve limondan yapılan doğal sprey oldukça etkili. Lavantanın kokusunu hemen hemen herkes sever. Bilinmeyen şey ise sivrisineklerin lavanta kokusundan nefret ettiğidir. Vücuda sürülen lavanta yağı sivrisinekleri bulunduğu ortamdan kaçırır. Sağlıklı günler.